Nehri ve tepeleri olan şehirleri çok seviyorum. Tiflis'te şehri ikiye bölen Kura Nehri'nin üzerindeyim. Çok güzel rotalar hazırladım kendime. Hemen karşı tepede Gürcü Ana heykeline çıkacağız. Hemen Kura Nehri'nin üzerindeki köprüde böyle spontane rastladığım antika pazarı. İlginç Rus heykelcikleri var. Rus paraları var. Pazar yeni kuruluyor. İnsanlar tezgahlarını açıyor. Çok güzel Rus antik eşyalar var. Sovyet izleri var Tiflis antika pazarında. Çok güzel işlemeli, ahşap işlemeli köşkler var burada. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkacağım. Tarihi bir mahalle galiba. Muhteşem bir görüntü. Güzel mekanlar var Tiflis'te. Şu Hinkali'yi denemek istiyorum. Biflisini deneyeceğim onun. Hinkali Factory. Arkadaşlar Hinkali e, Türkçe'de Erzurum şivesinde hingel diyoruz. Mantı. Tabi görünüşü Gürcü Hinkali'nin görünüşü biraz farklı. Burada heykelini de dikmişler. Daha ebatı büyük. Aynı gördüğümüz heykeldeki gibi denemeyi düşünüyorum. Bugün denerim muhtemelen. Tiflis'te şehrin merkezinde çok güzel parklar var. Çok renkli. Çok güzel. Rengarenk çiçekler, laleler, papatyalar.
Gerçek laleler, rengarenk, lacivert, pembe, kırmızı, sarı, mor. Çok güzel ya. Tiflis'te ahşap balkonlu eskitme binalar çok dikkatimi çekiyor. Çok güzel biraz ama bakımsız. Yani yıkılmaya yüz tutmuş ahşap balkonlar, yazık. O kadar güzel görünüyor ki. Arkadaşlar, Gürcü Ana heykeline tırmanırken böyle ara sokaklara spontane giriyorum. O kadar otantik eskitme yapılar var ki anlatamam. Çok etkileyici. Bakar mısınız işlemelere, ahşap işlemeler, balkonlar ne kadar eskitme, otantik. Şehirde adım başı hınkali lokantalarına rastlıyorum. Tanesi bu buçuk lariymiş. Şöyle temiz bir yer bulup kaliteli bir yerde yiyeceğim. Eti kaliteli olmalı ki rahatsızlık vermesin. Evet, şimdi tırmanış başlayacak. Hemen parmağımın olduğu yerde Gürcü Anne heykeli. Arkadaşlar, tırmanışım devam ediyor. Bayağı bir tırmanmam gereken merdiven var. Nisan ayındayız. İlkbahar gelmiş, doğa uyanmış. Sarı sarı papatyalar. Muhteşem. Kuş sesleri. Gürcü Ana heykelinin bulunduğu tepeye teleferik çıkıyor ama ben tırmanarak çıktım. Fazla uzun sürmedi. Yorucu da olmadı. Çok kolay oldu. Hemen karşımda Gürcü Ana heykeli. Şimdi oraya geçeceğim. Burada turistik eşyalar satan büfeler var.
Tiflis dağların ortasında bir ovada kurulmuş, ortasından Kura Nehri geçen bir metropol. Tekne turları düzenleniyor nehirde. Nehrin rengi biraz koyu galiba, e, ilkbahar olduğu için toprak karışmış olabilir. Koyu bir rengi var. Toprak bir rengi var. Tiflis'in de rengi böyle toprak rengi bir şehir. Güzel bir şehir. Otantik bir şehir. Karşıdaki T V antenine giden bir teleferik daha var. Bugün o tarafa geçemezsem yarın da oraları gezeceğim. Gürcü Ana heykelinin bulunduğu tepeye çıktım. Hemen karşımda Gürcü Ana heykeli. Sağ elinde kılıç, sol elinde kase bulunuyor. Bana nasıl yaklaşırsanız o şekilde cevap veririm demek istiyor. Eğer kötü bir niyetle yaklaşırsanız gücümü gösteririm, kılıcımı gösteririm diyor. İyi niyetle yaklaşırsanız kasemden size ikram ederim diyor. Çok anlamlı, çok, çok anlamlı bir mesaj. Gürcü Ana heykelinin arkasında muhteşem bir vadi var. Trekking rotaları var. O kadar güzel ki doğanın içinde. Arkadaşlar, Tiflis'te muhteşem bir bahar yaşanıyor. Şu an tişörtle geziyorum. Hava hafif de kapalı olmasına rağmen. Tiflis'e gelinecek en iyi zaman Nisan-Mayıs ayları. Yazın Temmuz-Ağustos'ta yakıcı bir sıcağı oluyormuş. Bakar mısınız doğaya? Muhteşem. Burada çok güzel bir kafe var. Teleferiğin yanında. Gürcü Ana heykelinin bulunduğu tepede böyle zipline var. altmış jel. Birisi vaz mı geçti? Bilmiyorum. Çıkarıyor. Böyle aşağıya karşı parmağımın olduğu yere kadar gidiyor. Tekrardan giyecek herhalde. Bakalım. Güvenlik zincirlerini açtı. Hazır ve başladılar. Muhteşem. Oldukça yüksek. Karşı parmağımın olduğu yere kadar gidecekler.
Evet, şu an ulaştılar karşı tarafa. Arkadaşlar altmış yel yaklaşık dokuz yüz lira civarında bir para.